2, 3,
Evet. 4. 4 nerede? 4 burada.
2,
3. Efendim Limon.
2. Anneciğim burada yapıyor.
Bakayım. Evet, doğru yaptın. Alkış.
2,
3, 4, 7.
3, 2. Yani sen yap.
Ben yapamam. Ben seni izleyeyim, olur mu anneciğim? Hadi bunları da takayım sana hem. Hadi yap.
2,
8, 9. 9. Şöyle 9 olarak takayım ben bunu.
2, 3.
4. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bak, arkadaş açtım sana. Aa, Yiğit Ali size kalp yapıyor. Sen çok mu özlemiştin arkadaşlarını?
Ben çok uyudum.
Hey, çok mu özledin? Bunu da takalım mı?
Bak taktım anne.
Alkış.
2, 3.
4.
Oyuncak, oyuncak bir şey var, bir oyuncak. Oyuncak bir şey var. Oyuncak bir şey.
Al, burada da var. Hı.
Anneciğim bu nasıl yapıyor?
Hangisi nasıl yapılıyor anneciğim?
Bu anne, anne.
O onun değil belki anneciğim. O nerenin acaba? Aa, buranın. Altının. Olabilir mi? Onun da mı değil? O zaman bu oranın. Parçaları kaybolmuş herhalde anneciğim. Aferin sana. Hadi 8'i de getir yerine.
2,
Parçaları kaybetmişsin ama. Eksik var.
2, 2, 2.
O buranın olabilir mi Yiğit Ali'ciğim? Dene bakalım. Alkış buldu. Evet, bakalım arkadaşlar ne diyormuş. Bu ne? Yayın arkadaşlar.
Ne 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 ne
Da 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 da.
ne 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 ne.
Da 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 da. Yiğido. <laughs> Güzel oğlum benim. Minnoş. Hadi oyna, arkadaşlarına göster bakayım neler yaptın, göster.
Anne, bunu düzeltir misin?
Sayıları. Neyi düzeltir miyim anneciğim?
Bunu. Anne, bunun parçası nerede?
Onun parçası kaybolmuş olabilir. Alkış. Aferin sana. Bir nerede bir?
Bir burada. Bir şu. Oldu.
Aferin sana. 8'i doğru yerleştirdin. Alkış. Yiğit Ali. Aa, bisikletine mi gidiyorsun?
Gideceğim.
Bisikletine bunun üstünden mi geçeceksin? Oo.